Yargıtay'dan Selahattin Demirtaş Kararı. Eski Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş hakkında 17 Mart 2013 tarihinde İstanbul'da yapılan Newroz kutlamalarındaki konuşması nedeniyle İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından verilen 4 yıl 8 aylık hapis cezası Yargıtay tarafından onandı. HDP'li Ümit Dede karara yok hükmündedir diyerek tepki gösterdi. Demirtaş ile ilgili verilen hapis cezasının ve Yargıtay kararının hukuksuz olduğunun altını çizen HDP Hukuk ve İnsan Hakları Komisyonu'ndan sorumlu eş genel başkan yardımcısı Ümit Dede, yargı aldığı talimatın gereğini yerine getiriyor. Demirtaş'ın cezasının onanması yok hükmündedir dedi. Ümit Dede yazılı yaptığı açıklamasında şunları ifade etti. 17 Mart 2013 tarihinde İstanbul'da yapılan Newroz kutlamalarındaki konuşması nedeniyle önceki dönem eş genel başkanımız Selahattin Demirtaş hakkında İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından hukuksuzca verilen 6 yıl 8 aylık ceza Yargıtay tarafından onandı. Yargıtay'ın tam da Kobani Kumpas davasının görülmeye başlandığı 26 Nisan tarihinde bu kararı onaylamış olması, kararın partimize ve seçilmişlerimize karşı yargı eliyle yürütülen tasfiye saldırılarının bir parçası olduğunu göstermektedir. AİHM'in Demirtaş'ın derhal tahliye edilmesi yönündeki kararının ardından Erdoğan'ın söylediği biz de karşı hamlemizi yapar işi bitiririz sözünü talimat olarak kabul eden yargı kurumları bir kez daha kendilerine verilen siyasi talimatın gereğini yerine getirmiştir. 5 yılı aşkın süredir iktidarın vesayeti altındaki yargı tarafından HDP'ye ve HDP'lilere dönük yürütülen kumpas davalarının tek bir merkezden yönetildiğini, talimatla çalışan yargı mensuplarının ve mahkemelerinin büyük bir uyum içinde çalıştığını gayet iyi biliyoruz. AİHM Büyük Dairesi'nin Demirtaş kararında da oldukça açık ve net bir biçimde açıkladığı üzere Demirtaş'a ilişkin verilen kararlar siyasidir. Taraflı ve bağımlı yargı mensupları tarafından verilen bu kararda hukuken yok hükmündedir. Yargıtay'ın onama kararını 26 Nisan'da vermesi de tesadüf değildir. HDP olarak tüm bu hukuksuzlukları hem hukuken hem de siyaseten mücadelemizi büyütmenin vesilesi yapacağız. Bu örgütlü kötülüğe karşı kazancımıza inancımız tamdır. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.